Ali ile Ayşe. Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil bir vadide rengarenk çiçeklerle dolu şirin bir evde Ali adında meraklı bir çocuk ile Ayşe adında neşeli bir kız yaşarmış. Ali her şeyi araştırmak, Ayşe ise her şeye dokunmak istermiş. Onların en sevdiği yer babalarının büyük bahçesiymiş. Bir sabah bahçeye girdiklerinde daha önce hiç görmedikleri pembe renkte kocaman bir mantar fark ettiler. Ali hemen
Ayşe, bu ne kadar değişik bir mantar. Hiç böyle bir şey görmemiştim.
diye bağırdı. Ayşe ise hemen mantara dokunmak için elini uzattı. Tam o sırada babaları bahçede belirdi ve nazikçe
Durun çocuklar, o mantara dokunmayın.
dedi. Ali şaşkınlıkla
Neden baba? Bu çok güzel görünüyor.
diye sordu. Babaları gülümsedi ve anlatmaya başladı.
Sevgili çocuklarım, doğada birçok güzel görünen ama dokunulması veya yenilmesi tehlikeli olabilecek bitkiler ve mantarlar vardır. Bu mantar da onlardan biri. Onu tanımadığınız için uzak durmalısınız.
Ali ve Ayşe babalarının anlattıklarını büyük bir dikkatle dinlediler. Babaları bu tehlikeli mantara Amanita muscaria adı verildiğini söyledi.
Onu diğer mantarlardan ayırt etmek için şapkasına ve rengine bakabilirsiniz.
Dedi.
Bazen doğa bize çok güzel sürprizler sunsa da bilmediğimiz şeylere karşı dikkatli olmalıyız.
O günden sonra Ali ve Ayşe bahçede keyif yaparken daha dikkatli olmaya başladılar. Yeni bir bitki ya da böcek gördüklerinde hemen babalarına koşup ne olduğunu soruyorlardı. Babaları onlara bilginin ne kadar güçlü ve önemli olduğunu öğretti. Bilgi sayesinde kendilerini tehlikelerden koruyabildiklerini, bilmedikleri şeyleri öğrenerek hayatı daha eğlenceli hale getirebileceklerini anlattı. Bir gün bahçenin en uzak köşesinde parlak kırmızı bir böcek gördüler. Ayşe bu böceğe de dokunmak için uzandı. Ali hemen
Dur Ayşe, önce ne olduğunu öğrenelim.
dedi. Babalarına böceği gösterdiler. Babaları gülümsedi ve
Bu bir uğur böceği.
dedi.
İnsanlara şans getirdiği söylenir ve bahçedeki zararlı böcekleri yiyerek bitkilerin büyümesine yardımcı olur.
Ali ile Ayşe o böceği hayranlıkla izlediler. Bu böceğe dokunmak tehlikeli değildi ama yine de ona zarar vermemek için dikkatlice baktılar. İki kardeş bahçenin aslında ne kadar büyük bir okul olduğunu fark ettiler. Babalarının yardımıyla her yeni keşifleri onlara yeni bir şeyler öğretiyordu. Artık sadece meraklı değil, aynı zamanda bilgili ve dikkatliydiler ve biliyorlardı ki en güzel maceralar her zaman bilgiyle başlardı. Ali ile Ayşe'nin bilgi merakı bahçenin sınırlarını aşmaya başlamıştı. Bir akşam Ayşe yatağında uzanmış pencereden gökyüzüne bakıyordu. Pamuk gibi bembeyaz bulutlar aya doğru yavaşça süzülüyordu.
Anne,
Diye fısıldadı Ayşe.
acaba bulutlar neyden yapılmış?
Ali hemen yatağından kalktı ve
Bilmiyorum ama öğrenmeliyiz.
dedi. Ertesi sabah kahvaltıda babalarına bulutları sordular. Babaları gülümsedi ve onlara bulutların aslında havada asılı duran minik su damlacıklarından veya buz kristallerinden oluştuğunu anlattı.
Güneş suyu ısıtır. Su buharlaşır ve bu buhar yukarı doğru yükselir. Yüksekte hava soğuk olduğu için buhar küçük damlacıklara dönüşür ve bir araya gelerek bulutları oluşturur.
Dedi.
Peki ya gökkuşağı?
Diye sordu Ali.
O da mı bulutlarla ilgili?
Babaları
Çok güzel bir soru.
diye cevap verdi.
Yağmur damlaları tıpkı küçük prizmalar gibi ışığı kırar. Güneş ışığı yağmur damlalarının içinden geçerken 7 renge ayrılır. İşte o renkler gökyüzünde bir yay şeklinde belirerek gökkuşağını oluşturur.
Ali ve Ayşe öğrendikleri bu yeni bilgilerle çok heyecanlandılar. Akşam olunca Ayşe babasının hediye ettiği küçük bir teleskopu pencere kenarına kurdu. Babası ona teleskopla bulutları daha yakından gözlemleyebileceğini söylemişti. Ayşe teleskopun başına geçtiğinde şaşkınlıkla bağırdı.
Anne, baksana, bulutlar sanki pamuk tarlaları gibi görünüyor.
Ali de teleskoptan baktı. Gördüğü manzara karşısında büyülenmişti. O ana kadar sadece beyaz yığınlar olarak düşündükleri bulutların aslında farklı şekillerde ve katmanlarda olduğunu gördüler. Babaları yanlarına geldi ve onlara bulutların farklı isimleri olduğunu anlattı. Cirrus, Cumulus, Stratus
Her bir bulut türü bize hava durumu hakkında ipuçları verir.
dedi babaları.
Beyaz kabarık kümülüs bulutları genellikle güzel havanın habercisiyken gri ve yaygın stratus bulutları yağmurun yaklaştığını gösterir.
Ali ve Ayşe için artık gökyüzü sadece masmavi bir fon değildi. Her baktıklarında bir bulut oyunu oynamaya başladılar. Bulutların hangi türden olduğunu tahmin etmeye çalışıyor. Bazen birinin file benzediğini, diğerinin ise bir gemiye benzediğini söylüyorlardı. İki kardeş bilgiye olan meraklarının sıradan şeyleri bile ne kadar büyülü ve eğlenceli hale getirdiğini bir kez daha anlamışlardı. Gökkuşağı gibi hayatında her anında yeni bilgiler fışkırdığını, sadece bakmayı ve sormayı bilmek gerektiğini öğrendiler. Bulutların sırrını çözdükten sonra Ali ile Ayşe bu kez de babalarının onlara aldığı, içinde rengarenk balıkların yüzdüğü küçük akvaryuma takılıp kaldılar. Ayşe parmağıyla cama dokundu ve sordu.
Baba, bu balıkların evleri sadece bu cam kutu mu?
Babaları dedi.
Hayır kızım. Onlar için okyanus dünyadaki en büyük evdir. Milyonlarca balık ve canlı okyanuslarda yaşar.
Ali hemen atıldı.
Peki okyanuslar neden tuzlu baba? Denize gittiğimizde suyun tadı tuzluydu.
Babaları bu soruyu çok sevdi.
Çok güzel bir soru Ali. Yeryüzündeki nehirler, yağmurlar ve akarsular kayaların içindeki mineralleri ve tuzları sürekli alıp okyanuslara taşır. Okyanus suyu bu tuzları biriktirir ve bu da okyanusun tuzlu olmasına sebep olur. Ama bu tuzluluk denizdeki canlılar için çok önemlidir.
Bu yeni bilgi Ali ile Ayşe'nin merakını daha da kamçıladı. Ertesi gün babaları onlara okyanusların derinliklerini anlatan resimli bir kitap getirdi. Kitapta hiç görmedikleri kadar ilginç deniz canlıları vardı. Parlayan deniz anaları, devasa balinalar ve renkli mercan resifleri. En çok da mercan resifleri ilgilerini çekti.
Baba, mercanlar bitki mi hayvan mı?
Diye sordu Ayşe.
Babaları
Aslında ikisi de değil.
dedi.
Mercanlar minik deniz hayvanlarıdır. Koloniler halinde yaşarlar ve iskeletleri sayesinde deniz tabanında devasa renkli şehirler inşa ederler. Bu şehirlere mercan resifi denir.
Ali ile Ayşe akvaryumdaki balıklara artık farklı gözlerle bakıyorlardı. Gözlerinde o balıklar dev bir okyanusun birer parçası haline gelmişti. Babaları onlara mercan resiflerinin okyanuslardaki canlıların %25'ine ev sahipliği yaptığını, bu nedenle de denizin yağmur ormanları olarak adlandırıldığını anlattı.
Peki insanlar mercan resiflerine zarar veriyor mu?
Diye sordu Ali. Babaları üzüntüyle
Ne yazık ki bazen veriyor.
dedi.
Deniz kirliliği, okyanus sularının ısınması ve bilinçsiz balıkçılar gibi nedenlerle mercanlar zarar görebiliyor. Ama onları korumak için yapabileceğimiz çok şey var. Mesela çöplerimizi denize atmamak, deniz canlılarını rahatsız etmemek ve daha temiz bir dünya için uğraşmak.
Ali ile Ayşe o günden sonra sadece kendi akvaryumlarındaki balıkları değil, tüm okyanus canlılarını düşünmeye başladılar. Onlar için okyanuslar sadece tuzlu bir su birikintisi değil, korunması gereken muhteşem bir dünya, dev bir mavi okul haline gelmişti. Okyanusların derinliklerini keşfettikten sonra Ali ve Ayşe'nin merakı bu kez geceleri parlayan yıldızlara yöneldi. Bir akşam Ayşe camdan dışarı bakarken sordu.
Ali, acaba o yıldızlar ne kadar uzakta?
Ali
Bilmiyorum ama öğrenmeliyiz.
dedi. Babaları onların bu merakını fark edince gece için özel bir etkinlik planladı. Akşam yemeğinden sonra babaları bahçeye bir battaniye serdi. Herkes rahat bir şekilde uzandı. Hava karardıkça gökyüzünde parlak noktalar belirmeye başladı. Babaları
İşte yıldızlar.
dedi.
Onlar güneş gibi çok uzaklardaki devasa gaz topu. Bazıları güneşten bile kat kat daha büyük ve daha parlak.
Ayşe
Peki neden bazıları daha parlak görünüyor?
diye sordu. Babaları
Çünkü bazıları bize daha yakın, bazıları ise çok daha uzakta.
diye açıkladı.
Bize daha yakın olanlar daha parlak, uzaktakiler ise daha soluk görünür. Aynı sokak lambaları gibi. Bize yakın olanı daha parlak görürüz.
Ali parmağıyla gökyüzünde bir grup yıldıza işaret etti.
Baba, Şu yıldızlar bir şeye benziyor.
Babaları gülümsedi ve
Çok doğru. O gruplara takım yıldızı denir.
dedi.
İnsanlar binlerce yıldır bu takım yıldızlara bakıp onlara isimler vermişler. Mesela o gördüğün büyük ayı takım yıldızı.
Babaları onlara büyük ayının nasıl bulunacağını gösterdi ve hikayesini anlattı.
Eskiden insanlar bu yıldızları yönlerini bulmak için de kullanırlarmış. Mesela büyük ayının sapındaki yıldızlar bize her zaman kutup yıldızını gösterirmiş.
Ali ve Ayşe gökyüzünde daha birçok takım yıldızı keşfettiler. Avcıya benzeyen Orion, yaya benzeyen küçük ayı, her bir takım yıldızının farklı bir hikayesi ve farklı bir şekli vardı. O geceden sonra Ali ve Ayşe her gece gökyüzüne bakmaya başladılar. Artık onlar için yıldızlar sadece parıldayan noktalar değil, kendi hikayeleri ve sırları olan gökyüzü haritasıydı. Bu harita sayesinde uzayın ne kadar büyük ve bilinmez olduğunu anladılar. Bilgiye olan merakları onları sadece dünyaya değil, evrenin en uzak köşesine kadar götürüyordu. Masalımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. TATLIŞLARIM.